Kapanış öncesinde Bulls Yatırım Yurtiçi Satış Direktörü Evren Çakarer konuğumuz. Evren Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız görüşmeyeli?
Biraz daha iyiyiz. <laughs> Piyasalar açısından da.
<laughs> Piyasalarla beraber mi diyorsun?
Evet, aynen.
Ruh halimiz de piyasalarla beraber şekilleniyor diyorsunuz.
Evet.
Eyvah eyvah. Pekala. New York temsilcimiz Betül Ürük'ten detaylı bir aktarım aldık aslında. Wall Street nasıl açıldı? Özellikle Nasdaq tarafındaki gerilemenin sebeplerini de öğrendik böylece. Bundan sonraki süreci de takip edeceğiz. Dünyadan haberlerde bir kez daha yoklayacağız. Şimdi biraz makro tarafa gelmemiz gerekirse aslında şöyle bir durum var. Betül'ün de aktardığı detaylarla beraber guvernörlerden gelen güvercin açıklamalarda tabii ki son derece etkili olmaya devam ediyor. Ve bu sebeple de faiz indirimi beklentisi artık %85 ile fiyatlanıyor. Ki zaten Betül de özellikle bu noktada gelen haber akışlarından bahsetmişken bunun üzerinden yürüyelim. Zaten sanıyorum ki %85 fiyatlama artık ciddi bir mesaj olarak da karşımıza duruyor.
Tabii. Hı hı.
Ama tabii şöyle bir yerden aslında sizin fikrinizi, tahmininizi sormanın ötesinde istihdam konusu da belirsiz, enflasyon konusu da belirsiz. Bir taraftan tabii tarifelerin etkisi çıkınca aslında enflasyondaki risklerin çok daha fazla minimize edileceği, dolayısıyla biraz daha istihdam tarafına da odaklanmak gerektiği konusunda görüşler de varken ABD ekonomisinin uzun vadeli en büyük riski ve aslında sorunu sizce ne?
Hı hı. Evet. Yani burada daha önceki faiz indiriminde de yine istihdam, iş gücü tarafı ön planda tutulmuştu. Enflasyon yine ikinci planda tutulan bir veriydi. Ve de burada şimdi tekrar bakıldığında istihdam verisi kapanmadan önceki istihdam verisi gelmişti ve de geçtiğimiz hafta bu iyi bir rakam gelmişti.
İşsizlik de biraz tezat gelmişti.
Evet, aynen. O da beklentilerin yani 0.1 üstünde gibi bir rakamdı. Yani istihdam tarafı, iş gücü tarafı biraz toparlanıyor gibi gözükse de araya kapanma girdi ve de bu 43 gün kadar süren bir kapanmaydı. Sonrasında biz şimdi veriyi Aralık'ta alacağız, 16 Aralık'ta alacağız ama Fed'in faiz indirimi 10 Aralık'ta olacak. Bu nedenle aradaki o veri boşluğundan dolayı ve de kapanmanın etkilerini de tam göremeyeceğiz ama kapanmadan dolayı biraz sanki o iş gücü tarafı aksayacak gibi duruyor. Amerika içinde şu anda riskli olan taraf enflasyondan daha çok sanki iş gücüymüş gibi duruyor. Bu yüzden de zaten gelen açıklamalarda da faiz indirimine yer olduğu, enflasyonda çok sıkıntı olmadığı, iş gücüne bakılınca ama belki bir faiz indirimi gelebilir şekilde açıklamalar geldi geçtiğimiz günlerde de. Ve de bu yüzden de sizin de söylediğiniz gibi bir anda oradaki beklenti %30'lardan %80'lere kadar yükseldi. Bu nedenle Daha önce de biz zaten vakit yaklaştıkça, oraya doğru geldikçe faiz indirimi olabilir mesajları gelir ve de bir faiz indirimi olabilir düşüncesindeydik. Şu anda da sanki o yönde gidiyormuşuz gibi bir 25 baz puanlık faiz indirimi olacak gibi.
Öyle görünüyor, evet. Biraz daha orta vadeli düşündüğümüz zaman dolar endeksindeki görünüm 2025'teki yankılarıyla beraber mi devam edecek sizce? Daha güçlü bir dolar mı, daha zayıf bir dolar mı hakimiyetini sürdürür?
Orada da bence biraz daha zayıf dolar teması devam edecek gibi duruyor. Çünkü faiz indirimi gelecek ve de önümüzdeki sene artık Powell'ın da görev süresinin sonuna doğru yaklaşırken buradan yeni adayın da Trump'ın istediği bu faiz indirimini savunacak tarzda bir aday geleceğinden dolayı da faiz indiriminin devam etmesini ve de dolardaki zayıflığın da devam etmesini düşünüyoruz biz noktada.
Hı hı. O zaman şimdi tabii özellikle Japonya'daki gelişmeleri takip ettiğimizde yen tarafındaki riskleri de konuştuk. Mali disiplin noktası, enflasyon endişelerine paralel aslında neredeyse son 10 ayın en düşük seviyelerinde test eden bir aslında yen görüyoruz. Dolayısıyla böyle bir yerden bakınca sizin söylediğiniz detaylarla beraber Morgan Stanley stratejistlerine göre yen önümüzdeki aylarda dolara karşı yaklaşık %10 değer kazanabilir öngörüsü var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani yen tarafında yani orada müdahalelerin de gelebileceği söyleniyordu Japonya Merkez Bankası tarafından.
Hı hı.
Ama şu anda henüz bunun için bir müdahalede bulunmadılar. Fakat orada şöyle bir şey var. Zaten yeni Japonya Başbakanı göreve başladığında da piyasayla alakalı söylediği şeyler yani faiz artırımı yapmayacağı yönündeydi. Faiz artırımını yapmamasıyla birlikte de yeni teşvik paketlerini de açıklamaya başladı. Bu yüzden orada dolar yene karşı biraz daha kuvvetli kalacak gibi duruyor. Çünkü bir tarafta tamam Amerika faiz indiriyor ama Japonya tarafında da bir faiz artırımı şu an için beklenmiyor.
Hı hı.
O sanki ötelenecek gibi. Yen tarafında da sanki bir miktar yani faiz artmamasından kaynaklı yine bu seviyelerde kalması, çok fazla değerlenememesi gündemde olabilir önümüzdeki süreçte.
Tabii şimdi biz özellikle gelen teşvik paketiyle ve Takaichi ile beraber Japonya'yı daha fazla konuştuk ama belki yatırımcı nezdinde düşünecek olursak bundan sonraki süreçte biz neden Japonya'yı bu kadar fazla konuşuyoruz? Neden risk iştahını belirler diyoruz? Bence izleyicimize biraz onu da anlatalım Evren Bey. Yani yatırımcı burayı takip etmeli değil mi? Bu konuda hemfikiriz.
Evet, yani burada aslında dönem dönem Türk lirası, yen arasında bir bağlantı ve de burada işte bir fırsat oluşuyordu. Geçtiğimiz yıllarda da bunlar oluyordu. Şimdi yine sanki o döneme biraz yaklaşılıyor gibi. Yen tarafında faiz artmıyor, düşük faiz dönemi devam ediyor. O yüzden yenle borçlanıp TL tarafına geçme durumu olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü TL'de sadece yüksek faiz olmasından da değil bu. Bir taraftan da Doların stabil gitmesi. Yani
Ki bu başladı bu arada, bireysel yatırımcılar dediğiniz pozisyonları almaya başladıklarına dair haber akışlarını gördük bu hafta içinde.
Evet, bu hafta içerisinde dediğiniz gibi gelmeye başladı. Sanki bu süreç böyle devam ederse, yani Japonya'da bir faiz artırımı gelmediği sürece de sanki oradaki o carry trade dediğimiz hareket devam edecek gibi. Biraz daha yen ile borçlanıp onu TL'ye geçip TL taraftaki bu faizi değerlendirme yönünde hareketler önümüzdeki aylarda da göreceğiz gibi. Çünkü burada da dediğim gibi TL tarafında hem bir yüksek faiz var ve de bunun yanında dolarda da çok fazla hareketlilik olmuyor. Sabit giden, stabil giden bir dolar olmasından kaynaklı.
Şimdi biraz da Rusya-Ukrayna'yı konuşalım. Barış planı ile beraber özellikle haber akışları, görüşmeler ve açıklamalarla beraber yoğruluyor bu süreçte.
Evet.
Dolayısıyla biraz bunun orta vadeli etkilerini konuşacak olursak piyasaları ve fiyatlamaları etkisi altına alma noktasında sizce ne kadar belirleyici olur barış planından çıkan detaylar?
Yani burada zaten Trump'ın ikinci kez göreve geldiğinden beri hep söylediği şey petrol fiyatlarının düşük olmasını istediği yönünde. Ama şeylere baktığımızda yaptığı gelişmelerde de şunlar vardı. Bir taraftan işte tarifeleri koyuyordu. Petrol fiyatlarına çok etki edemiyordu. Çünkü ilk atılımı yaptığında savaşı bitirmekle ilgili bir sonuç alamadı. Ama bir taraftan da işte Putin'i köşeye sıkıştırmak için bir takım adımlar atılmıştı. Şimdi bakıyoruz ki bir barış sağlanacak gibi ya da oraya doğru evrilen bir süreç var. Bu yüzden de petrol fiyatlarına baktığımızda mesela burada bir geri çekilme görüyoruz. Zaten Trump da burada bu tarifeleri koyarken enflasyon tarafını bunun olumsuz etkileyeceğini tabii ki biliniyordu, görülüyordu ama bir taraftan da işte savaşı bitirip petrol fiyatlarını aşağıya çekebilirse de belki orada o enflasyondaki artış hızını biraz kesebilecekti. Şu anda da aslında iş biraz daha onun istediği tarafta gidiyor. Eğer işte sonuçlarını göreceğiz, bir barış sağlanırsa petrol fiyatlarını daha da aşağıda görürüz. Ve de ekonomik tarafta da sanki Amerika tarafında enflasyonu biraz daha o baskılar gibi duruyor.
Türkiye'de aslında özellikle çok önemli diye söylüyorum bizim için.
Tabii.
Konuşmaya devam edeceğiz ama şimdi şirket haberlerine göz atıp kısa bir ara verip sonra tekrar birlikte olalım.
Evren Çakarer'le sohbetimiz kaldığı yerden devam ediyor. Aslında petrol fiyatlarına etkisi, Rusya-Ukrayna gündemini bunu konuşuyorduk aramızdan önce. JP Morgan'dan da bir petrol tahmini geldi Evren Bey. İzleyicimize onu bir hatırlatmak istiyorum. Brent petrol 2027'de varil başına 57 dolara kadar gerileyebilir. Çok uzun vadede bir değerlendirmeden bahsediyoruz ama en azından 2026'da nasıl bir yankısı olur onu da konuşuruz. 2026'ya ilişkin petrol tahmini ise 58 dolarda daha sabit, daha konsolide bir görünüm olacağı yönünde. Küresel petrol talebi bu yıl %0,9 milyon varil artarak 105,5 milyon varile çıkacak tahmini de gelmiş JP Morgan'dan. Ve 2027 için petrol talebinin günde 1,2 milyon varile ulaşabileceğinden de bahseden detaylar var. Şimdi hem aslında petrol talebi üzerinde de biraz konuşalım istiyorum. Hem de görünüme bakacak olursak az önce bahsettiğimiz detaylarla özellikle Trump yönetimi ABD tarafının düşük petrol fiyatı ve tabii bizim gibi bir ülke için de son derece önemli olması dolayısıyla ne kadar düşük petrol fiyatı o kadar aslında enflasyona katkı olarak karşımıza duruyor ki zaten Rusya-Ukrayna görüşmelerine paralel ve bu bahsettiğimiz açıklamalara, haber akışlarına ve olası gündeme paralel %2'nin üzerinde de geri çekilme var. Ne dersiniz? Nasıl bir görünüm olacak sizce?
Yani burada düşüş bir miktarda devam edecek gibi duruyor kısa vadede. Yani en azından bu senenin sonuna kadar 60'ların altında belki bir kapanış yapma durumu olabilir. Yılı bu şekilde bitirebilir. Zaten burada talep tarafını karşılayabilecek müdahaleler de yıl içerisinde geliyordu OPEC tarafından. Fiyatlar yükseldiği zaman arzı arttırdığını gördük. Hatta geçtiğimiz haftalarda da arz tarafında acaba bir fazla mı olacak şeyleri oldu. Orada biraz kısıntıya gidilmeye başlanmıştı. Yani savaşın bitmesi esas burada petrolü etkileyecek noktaydı. Onun dışında talep arz konularının ayarlaması yani rahatlıkla yapılabiliyor OPEC tarafından, gerektiği noktalarda müdahale edebiliyor. Fiyatlamalar açısından da dediğim gibi tam anlamıyla bir barış sağlandıktan sonra 60'ın altındaki fiyatları görebiliriz. Önümüzdeki sene içerisinde de yine Yani çok aşırı geri çekilmeler olmaz ama yine de 57-58 bantlarına kadar geri çekilen ilk aylarda, yılın ilk aylarında bu seviyeleri görme ihtimalimiz olabilir diye düşünüyoruz.
Yılın ilk aylarında. Sonraki süreci sonra konuşalım mı diyoruz? Şu an tahmin edemiyoruz mu diyoruz?
Evet, biraz da öyle. Yani sonuçta çok uzun vadede çok şeyler değişebiliyor.
Değil mi?
O yüzden.
Evet. Öyle bir dünya düzenimiz var ki artık gerçekten bir günde bir hafta yaşayabiliyoruz. Peki Türkiye'ye geçelim. Az sonra zaten salı gününün kapanışını yapacağız Borsa İstanbul tarafında ve görünüme bakacağız. Dünden sonra nasıl bir görünüm olacak diye. Bir taraftan da makro detaylar nasıl şekillendiriyor piyasaları. Bunun üzerinde konuşurken Societe Generale'den bir TCMB değerlendirmesi gelmiş. Zaten Aralık ayındaki aslında beklediğimiz faiz kararı ve öncesinde 3 Aralık'taki Kasım enflasyonu çok belirleyici olmaya devam ediyoruz. Belirleyici olmaya <laughs> devam ediyor. Politika faizi 2026 sonunda %24 olacak öngörüsü var daha uzun vadede ve 2026'nın ilk 4 toplantısına dair 150'şer baz puanlık indirimi, Haziran ve Temmuz döneminde itibaren de 250 baz puanlık indirimi aslında öngörülü olarak paylaştılar. Devam eden toplantılarda 150'şer baz puan indirimler bekliyoruz. Aralık ayını da bu aslında minvalde konuşuruz. Aylık enflasyon önümüzdeki aylarda yavaşlayacak. Tabii Ocak biraz daha orada belirleyici olacak diye düşünüyorum. Ve 2026'nın ilk yarısında enflasyon aylık bazda %1,5, 1,7 seviyelerinde gerileyecek. Şimdi önümüzdeki Kasım enflasyonu, Aralık enflasyonu ve Ocak enflasyonu zannediyorum önemli ve belirleyici olacak. Ve yeni yılla beraber aslında gelen zamlar, yeniden değerleme oranı vesaire derken konuşacağımız detaylar artacak. Buradaki görünüm içerisinde şu kısma şunu eklemek isterim dediğiniz bir şey olur mu?
Yani burada enflasyon raporu da açıklandığında 2025 yıl sonu için artırılmıştı beklenti. Zaten olması da gereken oydu. Fakat 2026-2027 için herhangi bir değişikliğe gidilmemişti. Bu yüzden bu karara baktığımız zaman şey diye düşünmüştük. Demek ki önümüzdeki dönemlerde atılacak adımlarla birlikte bu enflasyonda çok fazla bir yükseliş beklemiyoruz ve de bu nedenle de faiz indirimleri devam eder diye düşünüyorduk. Bugünkü raporda da söylenen zaten 24 gibi bir faiz beklentisi varmış. Yani evet, bu seviyelere kadar önümüzdeki sene inme durumu olabilir. Tabii burada sadece enflasyonu talep yönünden değil, çünkü talebi bir şekilde baskı altında tutabiliyoruz ama arz tarafında da bir takım hamlelerin atılması lazım. Burada işte yine raporda konut fiyatlarına değinilmişti, gıda fiyatlarına değinilmişti. Bunlarla ilgili de arz arttıracak planlar, programlar yapılırsa enflasyon tarafında bu hedeflere belki ulaşma ihtimali olabilir. O noktada da faiz tarafını da uzun zamandır yüksek giden faizi de 20'li seviyelerde görebiliriz diye düşünüyorum ben de raporda yazdığı gibi.
Şimdi Aralık'ta 150 baz puanlık faiz indirimi öngören yalnızca Societe Generale değil, HSBC'den de benzer bir değerlendirme geldi. Aslında genel olarak para politikası anlamında gevşemeye devam etmesini bekledikleri bir öngörüleri var. O tarafı da inceleyecek olursak. 2025 sonunda yaklaşık %32 ki manşet enflasyonu artık iyice netleşmeye başladığı detaylarıyla konuşuyoruz. 2026 tarafında %20 seviyesine gerilemesini öngörüyor. HSBC tarafından da böyle bir detay geldi. Aralık'ta %50 baz puanlık indirim ve bir taraftan aslında Kasım ayı enflasyon. Orayı biraz daha üzerine basalım istiyorum. Çünkü piyasaları en fazla şekillendirecek dinamikler bu bahsettiğimiz iki önemli gösterge değil mi?
Evet. Hı, aynen öyle. Zaten yılbaşından beri hep konuştuğumuz şey enflasyon nasıl gelecek, bunun üstüne faiz indirimi olacak mı, ne kadar faiz indirimi olacak, bu ne kadar sürecek diyorduk. Hep işte araya siyasi belirsizlikler girdiğinden dolayı da faiz indirimlerine ara veriliyordu. Ama bizim bu yılın senaryosu hep faiz indirimiyle devam etmişti. Şimdi son iki enflasyon evet biraz sapma yaşamıştık ama şimdi gelecek olan Aralık 3'te gelecek olan Kasım ayı enflasyonu 2'nin altında bir şey olabilir. Hatta yani 1,5'lar falan da konuşuluyor. O yüzden enflasyon tarafında biraz bir düşüş görme ihtimalimiz olacak.
Sizin öngörünüz var mı daha spesifik olarak?
Yani bizim de yine 2'nin altında olacağı, 1,5 seviyelerinin olabileceği yönünde bir beklentimiz var. Ve de burada da zaten şu an piyasaya yansımasını da ben şöyle görüyorum. Bankacılık endeksi son 3-4 gündür piyasada biraz daha öncülük yine yapmaya başladı.
Hı hı.
Burada demek ki şöyle bir fiyatlama olabilir. Enflasyonda olumlu bir gelişme gelecektir. Düşük bir enflasyon gelecektir. Bu da Aralık ayındaki toplantıda genelde 100-150 baz puanla çevrelenmişti tahminler. Burada sanki iyi bir enflasyonla 100 biraz daha yukarıya çıkar mı sanki fiyatlanıyor. O yüzden de bankacılık endeksinde olumlu bir hareketlilik oluyor. Yani bizim beklentimiz dediğim gibi 1,5'lu seviyelerde 2'nin altında bir enflasyon verisiyle karşılaşabiliriz yönünde.
Hı hı. Şimdi aslında Merkez Bankası beklenti anketlerine de baktığımız zaman beklentiler fiyatlamalara ne kadar etki eder diye sormak istiyorum. Çünkü aslında onlar da özellikle hane halkı tarafındaki tasarruf tercihlerini belirliyor bir taraftan da. Dolayısıyla yatırımlarını şekillendiriyor. Bu beklentiler üzerinden aslında hikaye biraz daha yazılıyor. Dolayısıyla belki daha dolaylı yoldan bir çıkarım yapmak gerekirse sizce oradaki beklentiler nasıl bir fiyatlama örneği gösterebilir?
Yani orada hane halkı tarafında bugün yayınlanan raporlarda baktığımızda bir düşüş var hane halkının beklentisinde. Fakat tabii orada da o düşüşün olması yani oradaki oran da yüksek, yani 52'ler falan önümüzdeki sene için beklenen rakamlar. O yüzden yani şu anda Bu bizim beklediğimiz işte 20'ler gibi olan rakamlarla arada çok büyük bir fark var. O yüzden oradaki düşüş olması normal. Bir de zaten şimdi son iki veri kötü gelmişti. Bu eğer iyi gelirse ve de sinyaller de önümüzdeki aylar için enflasyon tarafında olumlu olursa hane halkı tarafında bir miktar daha belki önümüzdeki dönemde bu enflasyon düşeceğine yönelik bir inanma durumu olabilir. Fakat tabii yeni yılla birlikte yeni işte asgari ücret zammı, maaş zamlarıyla birlikte orada bir miktar talep tarafında da artış olabilir. Ama çok çok fazla enflasyonu olumsuz yönde etkileyecek bir durum arz etmez diye düşünüyoruz. Çünkü yeni yılla birlikte baz etkisiyle de birlikte enflasyonda biraz düşüş görebiliriz diye düşünüyoruz.
Pekala, şimdi kapanışa bakalım. Salı günü değerlendirmemizi yapalım. Evren Bey'in söyledikleriyle paralel değerlendirelim. Salı gününün kapanışını 10.857 bandından yapıyoruz. 10.928 seviyesiyle açtığımızda söyleyelim. En yüksek performans gösteren şirketleri Halkbank olarak başı çektiğini söyleyebiliriz. Görünüm ne kadar karışık olsa da %10 sınırına dayanan bir yükselişle sonlandırdı. Katılım evinde de benzer bir görünüm var. O da ikinci sırada yer alıyor şirket bazında performans anlamında. Vestel Elektronik, Anadolu Efes, Destek Finans Factoring'de diğer iyi senaryo yaşayan gün içerisindeki şirketler %3'ün üzerinde yükselişler var. Kontrolmatik İş Bankası, Girişim Elektrik ve Anadolu Efes'te sonraki aslında göstergelerde performans gösteren şirket bazındaki değerlendirmelerimize yansıyor. Vakıflar Bankası'ndaki az önce zaten Evren Bey de aslında iki gündür banka performansının sebepleriyle beraber söyledi net bir yükseliş yaşadığını. Vakıflar Bankası'nda spesifik olarak %1'in üzerinde yükseliş var. Europower Enerji'de %1'in üzerinde yükseliş takip ediyoruz. Işıklar Enerji, Şişe Cam'da, Efor'da, Garanti Bankası'nda da %1'in üzerinde yükseliş takip ettiğimiz bir gün oldu. Pozitif ayrışan şirketlerde başı çeken aslında şirketler böyle. Geri çekilmenin tarafına baktığımız zaman Zorlu Enerji'de %4'ün üzerinde yükselişle sonlanma görüyoruz. Özellikle en fazla düşüş yaşayan şirketlere baktığımızda Bin Yatırımlar Holding, Sasa Polyester, DAP Gayrimenkul, Pasifik Teknoloji, Batı Çimento, Pasifik Eurasia Lojistik, Balsu Gıda gibi şirketlerde geri çekilme daha da yoğun oldu. Evet, görünüm karışık, zaten şirket bazında gösterdiğimiz grafiğimize de yansıyor. Yatay negatifte kapanış ana endekse yansıyan detaylarıyla böyle oldu. Sektörel taraf da geldi. Şimdi oraya da inceleyelim. Yalnızca faktoring ve banka tarafında primlenme gördük gün sonunda salı gününde. Bankada %1'in üzerinde yükselişle kapanış var. Başı çeken de factoring tarafı oldu. %2'nin üzerinde yükselişte. Geri kalan tüm endekslerde geri çekilme yaşanmasına rağmen ana endekse yansıyan yatay negatif bir hikaye. Onu bir kez daha vurgulamak lazım. Sebepleriyle beraber konuşuruz. Yatay pozisyonlarda daha çok ticaret, ulaştırma, madencilik, mali taraf, gayrimenkul gibi şirketleri, daha doğrusu endeksleri gözlemliyoruz. Ancak kimya, petrol, plastik, orman, kağıt, basım, tekstilleri ve aracı kurumlarda yoğunlaşıyor geri çekilme. Şirket bazında da bunun detaylarını görmüştük. Aracı kurumlarda %7'nin üzerinde geri çekilme olduğunu bir kez daha not edelim. Kapanış öncesine doğru da zaten böyle bir görünüm vardı. Benzer görünümde devam etti kapanışta endeks bazında. Evet, aslında endeks bazında baktığımızda yalnızca iki endeksin yükseliş yaşadığını görmemize rağmen yatay negatif bir kapanış yaptık Evren Bey. Sanıyorum banka tarafı bugün dünden daha fazla destekleyici oldu.
Evet.
Kapanışa yankılarında ne kadar aslında negatif kapatsak da gerçekten çok kırmızı bir grafiğimiz var bugün.
Evet.
Ne dersiniz?
Yani söylediğiniz gibi bankacılık tarafında bir hareketlilik var. O da biraz önce konuştuğumuz konu sanki işte enflasyonla ilgili beklentiler orada biraz daha iyi ve de sonrasındaki gelecek faiz indirimi biraz daha fazla olabilir mi beklentisi sanki fiyatlanıyor bankacılık endeksinde. Endeks tarafında ben burada en son herhalde bir hafta 10 gün önce tekrar sizin konunuz olmuştum.
Hı hı.
O zaman da yine 10.800 seviyesindeydik. Yine buraya kapanışa bakarken aradan işte bu kadar bir süre geçti ama hala işte 10.800 çevresinde hareket eden bir piyasa görüyoruz. O kadar zamanda işte alınanlar alındı, satılanlar satıldı ama hala 10.800'lerde dolaşıyoruz. Çünkü Türkiye piyasasıyla alakalı yani iç tarafta bir haber akışı olmadı ve de şimdi işte yavaş yavaş enflasyon fiyatlanmaya başladı. Bunu önümüzdeki günlerde daha da yakından hissedeceğiz. Ama teknik olarak baktığımızda endeksin 10.800 seviyesinin üstünde kapanması ve de bunu arttırması o kapanışları olumlu oluyor. Biraz işte hacmin artması gerekecek. 10.800 üstünde tutunmamız gerekecek. Sonrasında hareketlilik yukarı yönlü olacaktır. Zaten bizim 10.800-11.000 bandına sıkışmış bir durumumuz vardı. 11.000'in üstünde çok kalıcı olamıyoruz. Ama geçtiğimiz haftalarda mesela gelen iddianameyle, Ekrem İmamoğlu'nun iddianamesiyle birlikte piyasada çok hızlı bir satış görmüştük.
Hı hı.
Sonra oradaki bir takım yanlış anlaşılan haberlerin düzeltilmesiyle endeksin mesela tekrardan 10.800'ün üstüne attığını gördük. O yüzden 10.800 seviyesi şu anda endeks için önemli bir destek noktası. Burasını önemli takip etmek gerekir. Ama şu var, Önümüzdeki dönemde yine tek beklentimiz bizim enflasyon olacak ve de onun da olumlu gelmesiyle birlikte endeksin biz 11.000 seviyesinin üstüne 11.100, 11.150 seviyelerine doğru hareket edebileceğini düşünüyoruz.
Hacmi artıran ana etken de bu bahsettiğimiz aslında enflasyon haberi olacak bizim için, değil mi?
Hı hı. Evet. Evet.
Şimdi baktığımız zaman aslında artık 2025'te noktalamak üzereyken şöyle 2024 ve 2025 muhasebesini yapabilmek için aslında özellikle bilanço döneminin yankılarıyla beraber şunu söyleyebiliyoruz. Tüm şirketler toplam kar anlamında 2024'ü %47 aşmayı başardılar. Bu tabii ki aslında bahsettiğimiz para politikasının getirdiği detaylar, şirketlerin görünümü ve performansı anlamındaki farklılıklarla beraber karşımıza çıkıyor. Bu katkıyı en çok bu arada Koç Holding ve Yapı Kredi'nin ve TR Yatırım'ın olduğunu söyleyeyim. Yani şöyle aslında endekste kar artışına en büyük katkı yapan şirketler bu bağlamda hep en fazla geride bırakan TR Yatırım oldu. Bu da bir dipnot olarak dursun aslında. Hisse bazından öte genel performansa baktığımız zaman son çeyreğe ilişkin bu bize nasıl bir mesaj verir onu merak ediyorum.
Burada yani şöyle holding hisse senetlerinde aslında istenilen bir performans olmadı. Evet, bilançolara olumlu yansımaları oldu. Bilançolar iyiydi. Ama fiyatlama olarak baktığımız zaman çok iyi bir sene geçirilmedi. Şimdi burada tabii enflasyon muhasebesinin de etkisini gördük. Şimdi piyasada konuşulan, yani dedikodu niteliğinde olan, bu olur mu olmaz mı tabii bilmiyoruz ama işte enflasyon muhasebesinin ertelenmesi veya işte ötelenmesi gibi şeyler konuşuluyor. Eğer böyle bir durum olması, yani bunu yaşarsak o zaman işte biraz daha holdingler ve içerisinde mesela banka olan holdinglerde belki bir hareketlilik görme ihtimalimiz olabilir. Bu sene çünkü endeks 30'un içerisindeki ve endeks 100'ün içerisindeki kağıtlarda çok böyle olumlu ayrışmalar görmedik. Zaten endekste de çok fazla bir yükseliş göremedik. Ama işte enflasyon muhasebesi konuşuluyor dediğim gibi. Bunun gündeme gelmesiyle birlikte belki o noktada bilançolara daha olumlu yansır. Daha iyi bilançolar görebiliriz. Bunlar da işte başta holdingler olmak üzere bankacılık sektörünü de olumlu etkiler ve de piyasa o noktada yıl sonuna doğru belki bir hafif umutlanıp yukarı hareketini yapar. Orada da yine yıl içerisinde gördüğümüz 11.500 seviyelerini görme ihtimalimiz yıl sonuna kadar belki olabilir diye düşünüyorum.
Bir taraftan da tabii aslında 2025 sonlanırken CDS risk primimiz, rezervler noktasında da konuşmamız gerektiğinde, şimdi bu hafta gelen son verilerde Merkez Bankası'ndaki rezervlerin düşüşünün 7 milyar dolarlık bir düşüş olduğunu gözlemliyoruz. Swap harici net rezervlerde 3 milyar doların aslında biraz üzerinde azalış var. Bu yine dönemsel bazı incelenmesi gereken ve önümüzdeki süreci aslında çok da ışık tutmayacak bir veri diye algıladım ama belki dikkatinizi çeken bir detay vardır diye sormak istedim özellikle.
Rezerv tarafında zaten sene başından beri çok büyük bir sıkıntılı durum görmedik. Rezervler arttı, hatta rekor seviyelere de ulaştı. Ve de daha önceki konuştuğumuz programlarda da hep şey diye, yani acaba bir dolar atağı olur mu şeyinde hep yani Merkez Bankası'nın eli güçlü, burada bir sıkıntı olmaz diye düşündük. İşte cari denge tarafında da herhangi bir sorun, yani enflasyon dışındaki verilerde aslında Türkiye'de çok fazla sıkıntı görmüyoruz. İşsizlik rakamları da tek hane olarak devam ediyor mesela. Ama cari çok var. Rezervler tarafında da yani biz buraya eksi rezervlerden geldik. Şu anda işte rekor seviyelerde olan ve de gerektiği yerde gerektiği miktarda müdahalelerin edilebildiği bir ortamdayız. O yüzden döviz tarafında da öyle çok sert atakların olacağını fazla düşünmüyoruz. Ve de zaten kur koruma mevduatında sonuna gelindiğinde de buradan çıkan paranın dövize gideceğini düşünüyorduk ama yine de işte öyle çok yüksek etkiler yaratmadı. O yüzden rezervler tarafında çok büyük bir sıkıntı yok. Diğer datalarda da işte işsizliktir, cari dengedir, oralarda da sorun yaşamıyoruz ama enflasyonu yine biz hem bu sene hem de önümüzdeki sene yakından takip etmeye devam edeceğiz.
Evet, biraz alt kalemlere baktığımız zaman risk barındıran unsurlar var tabii. Onu da önümüzdeki dönemde yankıları ne olacağını konuşacağız. Evren Bey'le de konuşmaya devam ederiz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Stüdyomuza iyi ki geldiniz. Var olun. Tekrar görüşmek üzere.
Teşekkürler, sağ olun.
Info.